Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patlıcanlı kıymalı nefis bir fırın yemeği tarifi paylaşacağım. Karnıyarık tadında çok lezzetli, yapımı daha da pratik olan çok güzel bir yemek tarifi olacak. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. İlk öncelikle burada 5 adet büyük boy patlıcan var. Şöyle gördüğünüz gibi biraz büyükçe olması gerekiyor. Dilimleyeceğimiz için daha rahat olacaktır. İlk öncelikle patlıcanları şerit şerit soymakla başlıyorum. Böyle gördüğünüz gibi şeritler halinde bütün patlıcanları soyacağım. Gerçekten çok lezzetli ve çok pratik bir yemek tarifi oluyor. Eğer patlıcan seviyorsanız muhakkak bu tarifi denemelisiniz. Bütün hepsini bu şekilde soyduktan sonra şöyle bir kaba su alıyorum ve içerisine patlıcanları ekleyip bir tatlı kaşığı kadar da üzerine tuz serpiyorum. Bu şekilde bekletiyorum dilimlerken. Diğerleri kararmasın diye böyle bekletiyorum ve dilimlemeye başlıyorum. Şöyle yaklaşık 1-2 parmak kalınlığında halka halka olacak şekilde patlıcanları dilimliyorum ve tuzlu suyun içerisine koyuyorum. Hem kararmaması hem de acı suyunun gitmesi için kesinlikle tuzlu suda bekletmeniz gerekiyor. Çok ince dilimler de yapmıyorum. Biraz kalınca olması lazım. Bu kalan üst kısımları da böyle dilimleyip pişirirken arasına ekleyeceğim. Araya gitmemesi için onları da bu şekilde pişiriyorum. Şöyle dilimleyip onları da tuzlu suya alıyorum. Ve böyle gördüğünüz gibi artık hepsi hazır. Suyun da nasıl karardığını görüyorsunuz. Dediğim gibi muhakkak bu işlemi yapmalısınız. Şimdi sırayla patlıcanları yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. İki yüzünü de güzelce bir fırça yardımı ile yağlıyorum. Hem ön tarafını hem arka tarafını güzelce sıvı yağ ile yağlıyorum. Fırında pişireceğimiz için bu işlemi yapmamız gerekiyor. Ben yağda kızartarak yapmıyorum. Gayet fırında pişirdiğinizde de aynı lezzeti alıyorsunuz. Hiçbir şekilde yağda pişirmenize gerek yok. Kesinlikle fırında pişirebilirsiniz. Şimdi önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yaklaşık 15-20 dakika kadar patlıcanları pişiriyorum. Çok fazla pişirmenize gerek yok. Kıymasını ekledikten sonra tekrar pişireceğimiz için bu işlemi kısa tutabilirsiniz. Daha sonrasında tavamı ocağa aldım. İçerisine 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Ve bir adet büyük boy soğanı da küçük küçük doğramıştım. Onu da ekliyorum. Şöyle soğanları bir 2-3 dakika pişiriyorum. Pişirdikten sonra içerisine yaklaşık 400 gram kadar kıymayı ekliyorum.
Kıymayı da ekledikten sonra güzelce pişirmeye devam ediyorum. Soğanla kıymanın iyice pişmesini sağlıyorum. İkisi de piştikten sonra içerisine 1 yemek kaşığı kadar biber salçası ekliyorum. Biraz da salçayla beraber pişiriyorum. İçerisine tuz ve karabiber ekleyeceğim. Bunu miktarını zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Baharatları da ekledikten sonra tekrardan karıştırıyorum ve artık domatesi ve biberi eklemeye geçebilirim. Bir adet yine büyük boy domatesi küçük küçük doğramıştım, onu ekliyorum. Bir adet de büyük boy yeşil biberi yine aynı küçük küçük olacak şekilde doğrayıp onu da içerisine ekliyorum ve yaklaşık 5 dakika daha pişirip sonrasında ocaktan alıyorum. Kıymalı harcı da gayet lezzetli ve yapımı gördüğünüz gibi oldukça kolay. Hiç el oyalamıyor ve çok lezzetli oluyor. Bu arada patlıcanları da fırından çıkarttım. Sonrasında bir kaşık yardımı ile tersiyle kaşığımı bastırarak ortasının çukur olmasını sağlıyorum. Bu şekilde gayet kolay, zaten piştiği için ortası çukur oluyor. Yavaş yavaş bastırıyorum ve bu şekilde hazırlıyorum. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Ortasını çukur haline getirdiğim patlıcanların üzerine hazırladığım kıymalı harçtan yaklaşık şöyle 2-2,5 yemek kaşığı olacak şekilde ekliyorum. Üzerlerine bolca kıymalı harçla dolduruyorum. Daha sonrasında bir dilim biber, bir dilim de domates ekleyerek üzerini süslüyorum. İsterseniz sadece biber veya domates de ekleyebilirsiniz. Böyle daha güzel ve daha hoş görünmesini sağlıyor. Şimdi son olarak sosunu hazırlamaya geçiyorum. Burada 2 su bardağı su var. İçerisine bir dolu yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. İkisini güzelce karıştırıyorum ve salçanın çözülmesini sağlıyorum. Daha sonra yemeklerin de üzerine gelecek şekilde bir kaşık yardımıyla döküyorum. Her birinin de üzerine gelmesini sağlıyorum.
Ve sosu da döktükten sonra yemeğimiz artık fırına girmeye hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 20-25 dakika pişiriyorum. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Kontrol ederek fırından çıkartabilirsiniz. Patlıcanlı kıymalı yemeğimiz artık hazır. Şöyle bir iki tanesini de servis tabağına alacağım ve yakından göstermek istiyorum. Gayet güzel de piştiler. Sosu da gayet güzel kıvam aldı. İstiyorsanız üzerlerine şöyle 1-2 yemek kaşığı kadar sos da dökebilirsiniz. Hem yapımı çok pratik hem de çok lezzetli. Hiç el oyalamıyor. Harika bir ana yemek tarifi. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.